Sevgili Oğlaklar, günlük tempo ve rutininizdeki bu çalışma ortamınız, çalışma arkadaşlarınız nasıldır diye bakacak olursak, siz bir oğlaksınız ve haklı olarak da hem kararlısınız, hem tutkulusunuz. Hani işinizde çok hakimsiniz, çok sahipsiniz. Fakat çalışma temponuzdaki kişiler, çalışma arkadaşlarınız maalesef ki sizi biraz yoracaktır. Çok hareketli, çok değişken, çabuk sıkılan, enerjisini çabuk değiştiren insanlarla çalışma arkadaşı olma durumunuz söz konusu olabilir. Bu aslında bir bakıma belki de iyidir sizin için. Çünkü sizin daha ön plana çıkmanıza neden olacaktır. Bunu bilemeyiz ama genel olarak sizin de çalışma ve günlük tempo ve koşullarınız biraz değişken, şartların değişime açık olduğu, sizin de tempo içerisinde, gün içerisindeki o çalışma koşullarınızda çok enerjisini kontrol edemediğiniz ya da kestiremediğiniz durumlarla zaman zaman karşılaşma durumunuz yüksek olacaktır.